Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinin coğrafi, siyasi, ekonomik ve kültürel özelliklerinden bahsedeceğim size. Ama ilk Türk devletlerinin bu özelliklerine geçmeden önce çocuklar ben istiyorum ki Türklerin ana yurdu ve yaşam şekli nasıldı bu konuyu da bir hatırlayalım. Değil mi? Yani Orta Asya'da ilk Türk devletlerinin kurulduğu Orta Asya bölgesi nasıl bir özelliğe sahipti? Bunlara da bahsedelim ve tekrar edelim istiyorum. Şimdi Türklerin ilk ana yurdu Orta Asya'dır. Şöyle haritada bakalım. Orta Asya çocuklar dağlarla çevriliydi. Doğuda Kingan Dağları, batıda Hazar Gölü, kuzeyde Sibirya ve güneyde de Hindikuş Dağları vardı. Yani dağlarla çevrili bir coğrafya. Şimdi çocuklar, Orta Asya'nın dağlarla çevrili olması iklimi nasıl etkiler? Nemli hava sokulamıyor, deniz havasına kapalı, dağlarla çevrili bir bölge olursa hangi iklim görülür? Karasal iklim değil mi? Evet. Orta Asya'da hakim olan iklim karasaldı. Karasal iklimin bitki örtüsü çocuklar hatırlayacağınız gibi bozkır bitki örtüsüydü. Şimdi bu durum kısa boylu otlardan oluşan bozkırların olması Orta Asya'da hangi ekonomik faaliyetin yapılmasına yol açmıştı? Evet, Orta Asya'daki Türklerin geçim kaynağı neydi çocuklar? Hayvancılık değil mi? O yüzden de bozkır bitki örtüsü olduğu için Türkler hayvancılık ile uğraşmıştır. Şimdi Türklerin yaşam biçimiyle bir başlayalım çocuklar, devam edelim daha doğrusu. Coğrafi şartlardan dolayı hayvancılık ile uğraşan Türkler yine hayvanları için yazın serin olan yaylalara, kışın ise sıcak olan alçaklara yerleşmişlerdir. Yani Türkler, bu ne demek çocuklar? Göçebe bir yaşam tarzı, konar göçer bir yaşam tarzı benimsemişlerdi değil mi? Bu durum Türklerin konar göçer yaşam tarzını seçmesine sebep olmuştur. Peki Türklerin konar göçer yaşamaları neye neden oldu? Bir kere eşyalarını taşınabilir şekilde yaptılar çocuklar. Yani sürekli yer değiştirmeleri gerektiği için taşınabilir eşyalarıyla taşınabilir ev olan çadırlarda yaşamlarını sürdürdüler. Bakın Orta Asya'da temsil, bir çadır resmi. Bu şekilde burada da görüyoruz. Burada dikkatinizi çeken çocuklar nesneler neler? Mesela neler var içerisinde? Bolca kilim var değil mi? Evet. Peki bu nedir? Hatırlayanlarınız olmuştur. Ders kitabında da vardı değil mi? Parçası birlikte okumuştuk. Çocuklar bu pazırık halısıydı. Pazırık kurganında çıkan halı en eski düğüm tekniğiyle dokunmuş halı olarak kabul edilir. Halıda bozkır kültürüne ait hayvan figürleri de yer almaktadır.
Türkler hayvancılık ile uğraştığı için halı ve kilim yapmışlardır. Türklerin konar göçer yaşaması ve çadır hayatını sürdürmeleri hangi sanatın gelişmesini engellemiştir? Evet. Evet, halı ve dokumacı, dokumacılıkta geliştiler değil mi? Hayvancılıkla geçindikleri için. Ama bir sanatın da gelişmesini engellemiştir. O da nedir çocuklar? Mimari diyebiliriz değil mi? Mimari sanatı Orta Asya'daki Türk devletlerinde, ilk kurulan Türk devletlerinde gelişmemişti. Ama bunu şöyle hatırlayalım. Uygurlar hariç diyelim, olur mu çocuklar? Çünkü Uygurlar yerleşik hayata geçtikten sonra mimari eserler vermişlerdi. Şimdi Türklerin halı yapmaları dokumacılık sanatında geliştiklerinin göstergesidir. Konar göçer yaşayan Türk devletlerinde evet mimari gelişmemiştir dedik. Türklerin bu yaşam biçimi surlarla çevrili şehirlerin kurulmasını engellediği için, yani göçebe olduğumuz için tüm halkın savaşçı bir şekilde yetişmesini ve askeri kabiliyetinin artmasını sağlamıştır. Tüm halkın savaşçı olmasından dolayı Türklere ordu millet denilmekteydi. Neydi ordu millet? Genç, yaşlı, kadın, erkek ayrımı olmadan herkesin gerek olursa e, orduda yer almasıydı. Türkler atı evcilleştirmiş ve yaşamlarının her alanında yararlanmıştır. Türklerin at kullanmaları, savaşlarda düşmanlarına üstünlük sağlamalarını ve göç ederken kolayca uzaklara göç etmelerini sağlamıştır. Şimdi biraz da inançtan bahsedelim çocuklar. Türkler Tanrı'nın gökte olduğunu düşündükleri için gök tanrı inancına sahip olmuşlardır. Alttaki resimde de e, Orta Asya Türklerinin bir mezarı var. Bu mezarları biz ne demiştik çocuklar? Kurgan değil mi? Ölülerin gömüldüğü mezarlara kurgan denirdi. Bu mezarlara değerli eşyaları da ölen kişinin yanında konulurdu. Peki mezarlara değerli eşyaların konulması neyin göstergesidir? Neyin göstergesiydi? Ahiret inancının olduğunun bir göstergesi. Ölü gömme törenlerine yuva da verilirdi. Mezar başlarına hayattayken kaç düşman askerini öldürdüğünü simgeleyen küçük heykelcik olan balbal dikerlerdi. Peki devlet yönetimi nasıldı? Türk devletlerinde başta Han, Hakan, Kaan ünvanı alan kişi yer alırdı. Hükümdar olabilmek için hükümdar soyundan olmak gerekirdi. Fakat hükümdar soyundan olan herkesin başa geçebilme yetkisinin olması bir soruna yol açmıştı çocuklar. Yani o soydan olan herkes hükümdar olabilirdi. Bu durum neye yol açar? Cevap kolay değil mi? Taht kavgalarına tabii ki.
Evet, tahta geçebilmek için aile üyeleri arasında mücadeleye sebep olmuş. Bu da devletin kısa sürede maalesef parçalanmasına neden olmuştur. Hükümdarlık yetkisi aileye Tanrı tarafından verildiğine inanılırdı. Bu anlayışa da kut inancı, kut anlayışı denirdi. Kut anlayışı hükümdarın halk üzerindeki otoritesini arttıran bir unsur olmuştur. Evet, burada da bir kurultay toplantısının resmini görüyoruz değil mi çocuklar? Devlet işleri kurultay adı verilen toplantılarda görüşülürdü. Toplantıya hükümdar, hükümdarın eşi olan hatun ve boy beyleri birlikte katılırdı. Şimdi hatunun katılması neyin göstergesi çocuklar? Türklerde kadınların devlet yönetimine katıldığını, bu durumun ise kadına verilen önemi gösterir. Yine kurultayda son söz hükümdara ait olurdu. Bu durum kurultayın danışma meclisi şeklinde çalıştığını gösterir. Kurultay hükümdar seçimini yapardı. Ayrıca görevini doğru yapmadığında hükümdarı görevden alabilirdi. Kurultayın hükümdarı görevinden alabilmesinin en göstergesi hükümdarın sonsuz bir yetkiye sahip olmadığının göstergesi. Hükümdar ülkeyi töre adı verilen yazısız kurallara göre yönetirdi. Değil mi? Şimdi çocuklar, e, tabii bir süre sonra biz ne dedik? Orta Asya'daki Türkler gerek siyasi, gerek coğrafi, gerek ekonomik nedenlerle ana yurttan göç ettiler. Yani Orta Asya'dan bir grup Türk göç etti. Bu göçlerin nedenleri nelerdi? Nüfusun hızlı bir şekilde artması, kuraklığın baş göstermesi, Çin ve Moğol bas, baskıları, e, salgın hayvan hastalıklarının olması gibi nedenlerle e, Türkler Orta Asya'dan göç etmişti. Ancak bir grup Türk bu göç hareketine katılmayarak Orta Asya'da kaldı. Ve işte bu göç hareketine katılmayan Türkler neyi biliyoruz? Orta Asya'da ilk Türk devletlerini kurdular. Şimdi bir sonraki videoda çocuklar ben size ilk Türk devletlerinden bahsedeceğim. Siz buraya kadar dinlediklerinizi akıllı defterden, konu anlatımlı kitaptan bir tekrar ederseniz eminim öğrenmeniz daha da güzel pekişmiş olacaktır.